Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 15. bölümde sizlerle birlikteyim ve 2021'in ilk programını bugün yapıyorum. Umarım 2021 hepimiz için güzel bir yıl olur. Ve bugün de 70'lerin oldukça beğendiğim bir albüm var programımda. İsterseniz çok da vakit kaybetmeden albümümüze geçelim. Evet, bugün 15. bölümde sizlere tanıtmak istediğim albüm arkadaşlar, Alan Parsons Project'in 1978 yılında yayınlanan Pyramid albümü. Evet, bu Alan Parsons Project'in yayınladığı 3. stüdyo albümü arkadaşlar ve yayınlandığı yıl biraz beklentilerin altında kalmıştı. Önceki ilk iki albümü tabii oldukça başarılıydı Alan Parsons Project'in. Ama yıllar içerisinde bu albümde beğenilen Alan Parsons Project albümlerinden bir tanesi olarak kataloglarında yer aldı diyebiliriz. Albüm tabii yayınlandığı dönemde disco'nun ve New Wave'in oldukça revaçta olduğu bir dönemdi. Bu da albüm satışlarına biraz yansıdı diyebiliriz arkadaşlar. Albüm Amerika'da 26 numaraya kadar yükseldi. İngiltere'de 49 numaraya kadar yükseldi. Albümün teması tabii o dönem Mısır'daki Gize piramitlerine oldukça yoğun bir ilgi vardı. Bu albümün de konsepti birazcık Gize piramitlerinin etrafında yoğunlaşıyor diyebiliriz arkadaşlar. Piramitlerin insanlara olan etkisini biraz işlemişler bu albümde. Piramitlerin taşıdığına inanılan o doğaüstü güçler biraz albümde işlenmiş diyebiliriz. Yalnızlık teması yine işlenmiş. Çok gizemli bir albüm. Yani sound olarak benim oldukça beğendiğim ve keyifle dinlediğim Alan Parsons Project albümlerinden bir tanesi. 3 tane de enstrümantal parça yer almış albümde. 6 farklı vokalist kullanmış Alan Parsons ve Eric Woolfson albümün prodüktörleri. David Paton, Colin Blunstone ve Lenny Zakatek bu vokalistlerden bazıları diyebiliriz. Londra'daki meşhur Abbey Road stüdyolarında tabii kaydedilmiş albüm ve prodüksiyon kalitesi oldukça yüksek bir albüm diyebiliriz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Alan Parsons Project albümlerindeki prodüksiyon kalitesi gerçekten takdire şayan, takdiri hak ediyor diyebiliriz. Evet, albümün ilk parçası Voyager, ilk enstrümantallerden bir tanesi ve o albümün gizemli havasını bize hemen vermeyi başarıyor bu şarkı. Çok yumuşak bir şekilde albümün ikinci parçası What Goes Up'a geçiş yapılmış. Ve bu gerçekten kompozisyon olarak çok keyifli, mükemmel bir şarkı. What Goes Up albümün öne çıkan parçalarından bir tanesi.
Bu albümde tabii progressive rock her zaman olduğu gibi kulağımıza çarpıyor ama birazcık da pop rock, hafif new wave'e de hafif kayışlar var bazı şarkılarda. Birazcık o tarzlara doğru da kaymışlar diyebiliriz arkadaşlar. Albümün üçüncü parçası The Eagle Will Rise Again, albümün ilk baladı ve Colin Blunstone'un vokali gerçekten insanın tüylerini diken diken yapıyor arkadaşlar. Ben zaten hep Alan Parsons Project balatlarını sevmişimdir oldum olası. Bu da gerçekten albümde ve Alan Parsons Project'in çok başarılı balatlarından bir tanesi diyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra One More River'la devam ediyor. Klasik bir progressive rock parçası diyebiliriz o dönem için. Phil Kenzi'nin saksafon solosu da çok başarılı. Dinlemesi keyifli şarkılardan bir tanesi One More River. Daha sonra da Can't Take It With You ile devam ediyor albüm arkadaşlar. Bu da tabii çok güzel bir mesajı olan bir şarkı. Sahip olduğumuz en önemli varlığın ruhumuz olduğunu bize anlatan bir şarkı. Can't Take It With You. Yine albümün başarılı parçalarından bir tanesi diyebiliriz. B yüzüne geçtiğimizde de B yüzü In the Lap of the Gods isimli enstrümantal şaheserle açılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani kompozisyon olarak mükemmel bir şarkı. Ritim değişiklikleri var. Şarkının girişindeki o kilise çanı zaten bizde farklı bir hava yaratıyor. Daha sonra yaylılar ve koro girmiş. Dediğim gibi mükemmel kompozisyonu olan bir şarkı. Ritim değişiklikleri göze çarpıyor şarkıda. Çok dramatik ve albümün konseptini bize yansıtan parçalardan bir tanesi tekrar In the Lap of the Gods diyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra işte bahsettiğim Pyromania isimli parçada bu New Wave, biraz pop rock havası sezdim ben. The Cars grubunu bana biraz hatırlattı bu şarkı arkadaşlar. Vokali oldukça eğlenceli ama eminim o dönem Alan Parsons Project hayranları bu şarkıyı çok da sıcak bakmamışlardır gibi geliyor bana. Pop ve New Wave havası biraz sezdim bu şarkıda arkadaşlar. Daha sonra tabii albümün bir diğer enstrümantali Hypergamma Spaces ile devam ediyor albüm. Klavye ağırlıklı bir şarkı. Güzel. Yine albümün o gizemli havasını yansıtmış. Ama çok da hani defalarca açıp dinler misin? Dinlemem açıkçası. Albümün kapanış parçası da Shadow of a Lonely Man. İşte bu biraz yalnızlık temasının işlendiği parça arkadaşlar. John Miles vokali bu parçada yer almış. Piyano, yaylılar kullanılmış. Prodüksiyonu oldukça yüksek bir parça.
Oldukça başarılı bir şekilde albümün kapanışını yapmış diyebiliriz arkadaşlar. Yıllar içerisinde benim ara ara dinlemekten keyif aldığım bir parça. Zaten Mısır'daki Gize piramitlerini de her zaman çok gizemli bulmuşumdur ve bu albümü gece dinlemenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. O gizemli havasını, o piramitlerin havasını çok güzel hissettiğim bir albüm diyebiliriz. Arkadaşlar, kapağını göstermiştim zaten. Bu Gatefold olarak yayınlanmış bir albüm. Yine piramitler, şarkı sözleri Gatefold'un içinde yer almış. Ve albümün arka kapağı da bu şekilde. Aslında açtığımız zaman evet, bu elimdeki 1978 Almanya baskısı arkadaşlar. Oldukça başarılı prodüksiyonu. Dediğim gibi dönem baskısı kolaylıkla bulabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi temiz bir tane bulmaya çalışın arkadaşlar. Bu albümün yeni baskısı da yayınlandı. Onun da oldukça iyi olduğunu internetten okudum baskısının. Eğer dönem baskı bulamıyorsanız yeni baskısını da alabilirsiniz arkadaşlar. Her rock severin koleksiyonda olması gereken bir albüm. Zaten Alan Parsons Project mutlaka 70'li yıllarda dinlemeniz gereken gruplardan bir tanesi. Yıllar içerisinde çok başarılı albümlere imza atmış bir grup arkadaşlar. Bu albümünü de size tavsiye ediyorum. Mutlaka koleksiyonunuza ekleyin. Ve bu programı da böylece sonlandırıyoruz arkadaşlar. Haftaya başka bir 70'ler albümüyle tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.